Herkese merhabalar. 3 haftalık bahçeden ayrıldık. Geldiğimizdeki sürprizler bu dördüzler. Sonra tabi bir saattir arıyoruz, başka var mı diye. Şöyle bir delik buldum burada. Bakın şimdi biraz elimle aralıyorum. Şurada bakın bir kabuk var. Tam elimin ucunda. Biraz onu açmak istiyorum. Çünkü daha önce su kaplumbağalarıyla ilgili bir video izlemiştim. Orada çıkartıyorlardı yavruları. Bazıları çünkü topraktan çıkamıyor. Biraz da merakımızdan ben onu yavaş yavaş çıkarmaya çalışacağım. Burayı kazarken ilk önce biraz kabuklar çıktı. Evet, geliyor elime. Zaten kendi hareket etmeye başladı. Bakın toprağa. İnanamıyorum. Mucizevi bir şey. Mucizevi bir şey. Bakın. Yakınlaştır kızım. Hadi. Hadi gel. Kendi gelecek zaten. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil gerçekten. 5 tane var. Bu 6. Hadi bekleyelim biraz. Oğluşumuza da gösterelim. Devam ederiz sonra. Bütün ailenin üyeleri toplandık. Bu ana şahitlik edelim istedik. Gerçekten mucizevi bir şey. Zaten uzaktan gösterince göreceksiniz. Bu toprağı buraya ben döktüm yumuşak olsun diye. O zamanlar aranıyordu kazmak için. Başka yerleri kazıyordu. Getirdik, buraya döktük. Biraz yavaş yavaş yapmak istiyorum. Zarar da vermeyin bu fıstığa.
Gel. Gel bakalım. Beşiz oldunuz. Tabi daha bilmiyoruz toprağın altında ne var. Çünkü 8 tane, geçen sene 6 tane yumurtlamıştı. Hiçbiri çıkmadı. Çünkü yumurtladığı yer biraz su alan bir bölgeydi. Belki yumurtalar bozulmuş olabilir. Gerçi sonradan bir tane bulmuştuk bahçede de ama bizim mi değil mi emin olamamıştık. Şimdi anladık ki bizim kaplumbağalar ürüyorlar. Hadi gel artık ya. Heh. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şuna bakın. Şu güzelliğe bir bakın. Hadi. Daha gözlerimiz bile kapalı. Heh, şimdi açtı. Şimdi açtı. Çok güzelsin. Avucumun içine koyayım, tam büyüklüğünü görün. Yani bir pimpon topu kadar büyüklüğü yok. Tabi etrafta belki daha fazla da var, onu da bilemiyoruz. Burayı yine biraz kazacağım. Böyle sizlerle de paylaşalım istedik. Gelişmelerden haberdar ederiz. Görüşmek üzere.